Tedarik Zinciri Özen Yükümlülüğü Kanunu olarak da Türkçe'ye çevrilebileceği ifade edilen Tedarik Zinciri Yasası, Almanya merkezli şirketler için tedarik zincirlerinde sorumluluk getirerek insan ve çevre haklarını güçlendirmeyi amaçlıyor. Almanya Federal Hükümeti iki bin on altı yılının Aralık ayında dünyadaki insan hakları durumunu iyileştirmek için işletmelerle birlikte çalışmak ve iki bin otuz sürdürülebilir kalkınma gündemini dikkate alarak küreselleşmeye sosyal bir boyut kazandırmak amacıyla İş Dünyası ve İnsan Hakları Ulusal Eylem Planı'nı kabul etti. Plan, Birleşmiş Milletler İş Dünyası ve İnsan Hakları Kılavuz ilkelerine dayanıyor. Almanya Federal Hükümeti planda Almanya'da bulunan tüm işletmelerin insan hakları durum tespiti çalışmasının temel unsurlarına uyması konusundaki beklentilerini ortaya koyuyor. iki bin yirmi yılına gelindiğinde planı izleyen işletmeler üzerinde yürütülen temsili bir anket, Almanya merkezli beş yüzden fazla çalışanı olan işletmelerin beşte birinden azının tedarik zinciri durum tespiti yükümlülüklerini yerine getirdiğini ortaya koydu. Buradan çıkarımla gönüllü taahhütlerin yeterli olmadığı görüldü. O nedenle Tedarik Zincirlerinde Kurumsal Durum Tespiti Yükümlülükleri Yasası yirmi iki Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde resmi gazetede yayınlandı. Yasa, Alman kuruluşlarının küresel tedarik zincirlerinde insan haklarına saygı göstermekten yasal olarak sorumlu tutulacağı çevresel, sosyal ve yönetişimde hesap verebilirlikte belirleyici bir alan olarak değerlendiriliyor. Ulusal İş ve İnsan Hakları Eylem Planı'nın beş temel unsuru olan sorumluluğu kabul etme, riskleri tanımlama, riskleri minimize etme, bilgilendirme ve raporlandırma ile şikayetleri çözme yasada belirtilen durum tespiti yükümlülüklerinin temelini oluşturuyor. Durum tespiti yükümlülüklerinin temel unsurları insan hakları ihlalleri ve çevreye zarar verme risklerini belirlemek, önlemek veya en aza indirmek için bir risk yönetim sisteminin kurulmasını içeriyor. Yasa, gerekli önleyici ve iyileştirici tedbirleri belirlemekle birlikte şikayet prosedürlerini ve düzenli raporlamaları zorunlu kılıyor. Durum tespiti yükümlülükleri bir işletmenin kendi iş alanı, bir sözleşme ortağının eylemleri ve dolaylı tedarikçilerin eylemleri için geçerli. Bu, bir işletmenin sorumluluğunun artık kendi fabrikasının kapısında bitmediği, tüm tedarik zinciri boyunca geçerli olduğu anlamına geliyor.
Alman Tedarik Zinciri Durum Tespiti Yasası iki bin yirmi üç itibariyle üç binden fazla çalışanı olan Almanya merkezli işletmeler veya üç binden fazla çalışanı olan yabancı şirketlerin Almanya'da kayıtlı şubeleri için geçerli olacak şekilde yürürlüğe girdi. Çalışan sayısı ayrıca yerli şirketler için yurt dışında görevlendirilen personeli de içeriyor. Grup şirketleri ana şirket çalışan sayısı hesaplamasına dahil ediliyor. Kanun çalışanları altı aydan uzun süreli iş sözleşmesi olan herhangi bir işçi olarak kabul ediyor. Bu kriter yaklaşık altı yüz şirket için geçerli. Kapsam iki bin yirmi dört itibariyle Almanya merkezli binden fazla çalışanı olan işletmeleri veya binden fazla çalışanı olan yabancı şirketlerin Almanya'da kayıtlı şubelerini kapsayacak şekilde genişleyecek. Bu kapsam yürürlüğe girdiğinde kriterin kabaca iki bin dokuz yüz şirket için geçerli olacağı değerlendiriliyor. Yasanın etkisi iki bin yirmi altı yılında değerlendirilecek. Ardından da olası A B mevzuatı çerçevesinde herhangi bir düzenlemeye gerek olup olmadığı değerlendirilecek. Bu süreçte uygulama kapsamının diğer işletmeleri de kapsayacak şekilde genişletilip genişletilmeyeceği de belli olacak. Tedarik Zinciri Yasası, uluslararası kabul görmüş on bir İnsan Hakları Sözleşmesi'nin kapsamlı bir listesini içeriyor. Bu sözleşmelerde korunan yasal menfaatler, korunan yasal konumların çocuk işçiliği, kölelik veya zorla çalıştırma ve benzeri yollarla ihlal edilmesini önlemek amacıyla kurumsal eylem için davranışsal gereklilikler veya yasaklar belirlemek için kullanılıyor. İnsan hakları ihlallerine yol açan çevreyle ilgili riskler de kanun kapsamında. Tedarik Zinciri Yasası, üç uluslararası sözleşmeden alınan işletmeler için zorunlu olan çevreyle ilgili belirli yükümlülüklere odaklanıyor. Bu uluslararası sözleşmeler civa ile ilgili Minamata Sözleşmesi, kalıcı organik kirleticilere ilişkin Stockholm Sözleşmesi ve tehlikeli atıkların sınır ötesi hareketlerinin kontrolüne ve imha edilmesine ilişkin Basel Sözleşmesi'dir. Yetkili makam olarak belirlenen BAFA, yani Almanya Ekonomik İşler ve İhracat Kontrolü Federal Ofisi, geniş kapsamlı denetim yetkilerine sahip. Örneğin iş yerlerine girerek bilgi talep edebilecek ve belgeleri inceleyebilecek. Ayrıca işletmelerin yükümlülüklerini yerine getirmek için somut adımlar atmalarını ve mali cezalar uygulayarak bunu uygulamalarını da talep edebilecek. İşletmelerin yasal yükümlülüklerini yerine getirmemesi durumunda idari para cezası uygulanabilecek. Bunlar sekiz milyon avroya veya yıllık küresel cironun yüzde ikisine kadar çıkabilecek. Ciroya dayalı para cezaları sistemi yalnızca yıllık cirosu dört yüz milyon euronun üzerinde olan işletmeler için geçerli olacak. Ayrıca belirli bir asgari düzeyi aşan bir idari para cezası verilmesi durumunda işletmeler kamu ihalelerinden men edilebilecek.
İşletmelerin durum tespiti yükümlülüklerine uymak için uygun ve etkili risk yönetim sistemi kurması gerekiyor. Örnek olarak bir insan hakları görevlisi atayarak durum tespiti yükümlülüklerine uyumu izlemek için işletme içinde sorumlular belirlemeleri gerekebilecek. İlk aşamada şeffaflık, işletmenin kendi tedarik zincirini anlayabilmesi ve riskleri analiz edebilmesi için önem taşıyor. Bu aşamada işletmelerin kendi iş alanlarının özellikle insan hakları ve çevre ile ilgili yüksek risk oluşturan kısımlarını belirlemesi gerekecek. Riskler tanımlandığında ise uygun önleyici tedbirlerin alınması gerekiyor. İşletmeler özellikle tespit edilmiş insan hakları risklerini ve çevre ile ilgili riskleri önleyen veya en aza indiren satın alma stratejileri oluşturmalı. Sözleşme ortağının tedarik zincirlerinde tespit edilen riskleri uygun şekilde ele alıp almadığını da doğrulamak süreç içerisindeki önemli adımlardan biri olacak. İşletmeler ayrıca ya bir dahili şikayet mekanizması oluşturmalı ya da hem doğrudan mağdurların hem de olası veya gerçekleşen ihlaller hakkında bilgi sahibi olanların riskleri ve ihlalleri bildirmesine izin veren ilgili bir harici şikayet mekanizmasına katılmalı. Alman Tedarik Zinciri Durum Tespiti Yasası basamaklı bir etkiye sahip olacak. Kapsam dışı olabilecek KOBİ'lerin önümüzdeki aylarda ve yıllarda etkilenmesi bekleniyor. Çünkü daha büyük firmaların yasa tarafından kendilerine getirilen durum tespiti yükümlülüklerini tedarikçilerine devretmesi bekleniyor. Alman Tedarik Yasası şirketleri bütünlük içerisinde değerlendirdiği için iştirakler hem tedarikçi hem de ana şirket konumunda olacak şekilde ifade edilebiliyor. Yasa Almanya'da bulunan şirketlere yükümlülükler getiriyor. Dolayısıyla Türkiye'de bulunan iştiraklerin doğrudan yaptırımlarla karşılaşması söz konusu değil. Ancak Türkiye'de bulunan iştirakin ihlalinden ötürü Almanya'da bulunan ana şirket yaptırıma maruz kalabilir. Bu nedenle hem iştirakler hem de iştiraklerin tedarikçileri değişim baskısını üzerlerinde hissedebilir. Şirketler için tedarik zincirinde sağlam bir sürdürülebilirlik yaklaşımı artık bir iş zorunluluğu haline geliyor. Çevre standartları ve insan hakları için durum tespiti gerekliliklerini yerine getiremeyen firmalar hem ekonomik hem de itibar açısından zarar görecektir ve Almanya'da faaliyet gösterme konusunda engellerle karşılaşacaktır. Öte yandan Avrupa Parlamentosu da yakın zamanda kurumsal sürdürülebilirlik durum tespiti konusunda bir direktif önerisini kabul etti. iki bin yirmi dörtte yürürlüğe girecek olan A B Kurumsal Sürdürülebilirlik Raporlama Direktifi'nin getirilmesiyle birlikte hükümetler şirketlerden daha fazla hesap verebilirlik talep etmeye başlayacak. A B'nin en büyük ihraç pazarımız olduğu göz önüne alındığında Türkiye açısından birleştirici bir tedarik zinciri durum tespiti sürecinin yanı başımızda olması muhtemel görülüyor. Kısaca artık kuruluşların çevre, çalışma, sağlık ve güvenlik mevzuatı ile uyumlu olduklarından emin olmak ve ortaya çıkan mevzuattan gelecekte kendilerini korumak için çalışmaya başlamalarının zamanının geldiğini söyleyebiliriz.
Alman Tedarik Zinciri Durum Tespiti Yasası'nın tam olarak kullanıma sunulması ile ilgili önemli tarihleri de ekranda görebilirsiniz.